Kimse var mı? Aa!
O çığlık nereden geldi? Hey dur! Benden kaçamazsın! Dur dedim sana!
Bir daha Virendra'yı ve çocukları görebilecek miyim? Onlarla bir daha bir araya gelebilecek miyim ben? Efendilerin onurları vardır, satılık gelinlerin hiçbir haysiyeti yoktur. Daha fazla hareket etme Virendra, yoksa intihar ederim. Seni hayatım boyunca affetmeyeceğim ben. Bana yaptıkların yüzünden affedilmeyi hak etmiyorsun Virendra. Beni satın aldın. Beni bu eve getirmeden önce paramı ödedin. Ben senin kölenim. Ve bir kölenin görevi efendisinin söylediği her şeyi yapmaktır. Onun her dileğini yerine getirmektir Virendra.
Müfettiş Purvi bu numaradan aramıştı. Kaçırıldığını ve Sakshi değirmeninin arkasındaki depoda olduğunu söyledi.
Eğer Sakshi değirmeninin arkasındaki bir depodaysa bu dava bizim yetki alanımızda değil. Bu başka karakolun yetki alanında ama endişelenmenize hiç gerek yok. Sakshi değirmeni yakınlarındaki karakola haber vereceğim.
Müfettiş, çocukların telefon bağlantısının aniden kesildiğini söyledi. Ablamın büyük tehlikede olduğunu hissediyorum.
Aa, tamam, sakin ol.
Merak etmeyin. Bize bu kadar net bir bilgi verdiğinize göre yakında ablanızı size geri getireceğiz.
Lütfen acele edin efendim.
Sükmancı, bu numarayı al ve çağrının yapıldığı yeri tespit et.
Tamam.
Hızlı ol.
Merak etme canım. Ablan yakında bulunacak.
Bu sarhoş serseri yüzünden satılık gelin elimden kaçtı. Anlamıyorum. Her şey ters gidiyor. Neden satılık gelin elimden kaçtı ve Sakshi, onun hakkında hiçbir ipucu yok. Her şey benim avucumun içindeydi. Ama şimdi her şey elimden kayıyor. Ne yapmalıyım, ne yapmalıyım? Ben hiçbir şey anlamıyorum.
Aman tanrım. Anne, sana ne yapmanız gerektiğini ben söyleyeyim. Biz en iyisi birlikte oturup kötü kaderimizi ağlayalım, tamam mı? Her şey kontrolümüzdeydi ama sonra birden öylece kayıp gitti. Çok iyi plan yapmıştık. Purvi, Sakshi, şimdi hiçbiri kalmadı. Ve o polisler buraya gelip elimizi kolumuzu bağladı. Müfettiş evden çıkamayacağımızı söyledi. Anne, şimdi hiçbir şey yapamayız. Satılık gelin bizi yendi. O bizi...
Her zaman böyle uğursuz şeyler söylüyorsun. Ağzından hiç iyi bir şey çıkmıyor.
Ama...
Onu bulacağız anne diyebilirdin ama hayır. O ağzından hep böyle uğursuz laflar çıkıyor. O bizi yenemez. Ben yaşadığım sürece böyle bir şey asla olmayacak. O satılık geline acımayacağım. Polisler geldi ama gittiler. Yarına kadar geri dönmeyecekler. Yani yarına kadar zamanımız var. O uğursuz gelinden kurtulacağız. Evden çıkarak.
Ve onunla işimiz bittikten sonra sessizce eve geri döneceğiz. Hiç kimse bir şey anlamayacak. Anlaşıldı mı? Kimse, kimse benimle boy ölçüşemez.
Hayır, süt içmek istemiyorum. Seni babaanneme şikayet edeceğim. Fil gittiğinden beri bana hiç çikolatalı süt vermiyorsun.
Manas lütfen beni babaannene şikayet etme. Hemen getireceğim, söz.
Hayır, babaanneme gideceğim ve seni ona şikayet edeceğim.
Manas lütfen, sana hemen çikolatalı süt getireceğim.
Anne, ya polisler sabahtan önce gelir ve bizi bulamazlarsa? Anne, polisler evimize geldi ve gerçekten korkuyorum.
Yeter Anceli. En sevmediğim huyun bu. Her zaman korkuyorsun. Sen devam edebilirsin ama ben korkmayacağım. Oğlum bir babanın intikamını o satılık gelinden ne pahasına olursa olsun almak zorundayım. O gelini küçük parçalara ayıracağım ve sonra onu öğütücüye koyacağım. Ondan kurtulacağım. Ruhu acı içinde ölecek. Ancak o zaman biraz olsun huzura kavuşacağım. İstersen benimle gel Sakshi. Değirmenin yakınındaki depoya tek başıma giderim. Ama bugün o satılık gelini hak ettiği yere göndereceğim.
Görünüşe göre babaannem file çok kızgın. Bu yüzden böyle konuşuyor. Geri döndükten sonra fili de azarlayacak mı? Hayır, fili babaannemin azarlamasından korumalıyız. Onu babaannemden önce bulmalıyız.
Manas, ne yapıyorsun böyle?
Filimizi kurtarmaya gidiyorum.
Filimizi kurtarmak mı? Ama onu nasıl kurtaracaksın? Ayrıca nerede olduğunu nasıl bulacaksın?
Babaannem filin nerede olduğunu biliyor ve ona gidiyor. Ama oraya gidecek ve file kızıp onu azarlayacak. O yüzden oraya daha önce gitmeli ve fili babaannemin öfkesinden kurtarmalıyız.
Ama oraya nasıl gideceğiz Manas?
Hanımefendi, ilaçlarınızı ve gerekli bütün eşyalarınızı çantaya koydum.
Tamam. Buri, eğer polis arayıp hakkımızda soru sorarsa onlara uyuduğumuzu söyle. Biz dönünceye kadar evdeki hiç kimse bizim dışarıda olduğumuzu öğrenmemeli. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı dedim.
Evet.
Gel Anceli.
Rajesh, buraya gel. Bu çantayı al. Bu hanımefendinin yemeği arabaya koy. Yolda yiyecek.
Yolda yemek yiyecek. Bu da demektir ki çok uzağa gidecek. Manas, biz ne yiyeceğiz? Biz çantamıza yemek koymadık. Peki ya su?
Ha, suyu odada unuttum. Hemen gidip alayım.
Hayır Manas, oraya gitme. Oraya gitmek çok riskli. Ya yakalanırsa?
Hadi yürü Anceli. Hadi gel.
Babaannem ve yengem geliyor. Saklan.
Acele et ve arabayı çalıştır. Sakshi değirmenine. Hızlı sür, tamam mı? Bir an önce orada olmalıyız. Kapıyı ben kapatırım. Sen arabayı çalıştır.
Çok yakında filimize kavuşacağız.
Abla ben çok korkuyorum.
Manas, korkma. Filin ne dediğini hatırlıyor musun? İnsan sadece savaşarak kazanır. Korkarak hiçbir şey kazanamayız. Yani sen de korkmamalısın.
Hızlı sür, acelemiz var hadi.
Abla ayaklarım ağrıyor.
Sorun değil Manas. Kısa bir süre sonra orada olacağız.
Anne, yemek yemek için bir restoranda inebilir miyiz?
Hı. Tamam, inelim. Yakındaki restoranda mola ver. Uzun yol acıktırdı. Hadi karnını doyur. Her zaman açsın zaten. Hızlı ye. Sonra gideceğiz hızlı.
Abla ben acıktım.
Manas, yanımızdaki bütün bisküvileri bitirdik. Hepsini hemen yememeliydik. Birazını sonraya saklasak şimdi de yiyebilirdik. Manas, sen üzülme tamam mı? Gizlice gidip senin için bir şeyler alacağım.
Hayır abla, beni yalnız bırakıp gitme, korkuyorum.
Manas, ama yanımızda su bile olmadığı için gitmek zorunda kalacağım. Bak, yemek yemeden dayanabiliriz ama susuzluğa nasıl dayanacağız? Bu yüzden gitmem gerekiyor.
Filimiz de aç ve susuz kalmıştır. Eğer o aç ve susuz kalabiliyorsa biz de onu bulana kadar bekleyebiliriz. Onsuz yemeyelim abla, lütfen.
Anceli, fabrikadaki hiç kimse bizim hakkımızda bir şey öğrenmemeli. Bu yüzden arka kapıdan giriyoruz.
Abla neden burada durduk?
Manas, sanırım filimizin olduğu yere ulaştık. Hadi dışarı çıkalım. Merhaba, kimse var mı?
İmdat!
İmdat! Biri bizi kilitledi.
İmdat!
Çıkarın bizi. Çıkarın lütfen. Kimse yok mu?
Abla çok korkuyorum.
Kurtarın. Kimse yok mu?
Kimse yok mu? Abla çok korkuyorum.
Korkma Manas. Sakın korkma. Bize hiçbir şey olmayacak.
Orada kimse var mı?
İmdat! Kimse var mı?
İmdat!
Kimse var mı?
Yardım edin.
İyisin değil mi Manas?
Evet abla.
Nefes al.
Çok çok korkuyorum abla.
Bak Manas, sana hiçbir zarar gelmeyecek.
İmdat! Orada kimse var mı? Orada kimse var mı? Lütfen.
Buralarda bir yerde olmalı. Hemen git ve onu bul, tamam mı?
Buraya. Onu hala bulamadınız mı?
Hayır efendim. Deponun her yerini aradık ama bulamadık.
Nasıl bulamadınız? Her yeri aradığınızdan emin misiniz? Şu tarafa bakın, orada saklanıyordur. Eğer burada bulamazsanız dışarıda arayın.
Hanımefendi, 2 gündür hiçbir şey yemedi. Çok uzağa gidemez. Yürümeye gücü yok. Nasıl koşabilir ki?
Tamam, o koşamıyor. Sen neden koşup onu aramıyorsun? Onu içeride dışarıda her yerde ara ve bul getir hadi.
Peki efendim.
Anne, bence o haklı. 2 gündür hiçbir şey yemediyse o zaman kaçamayacak kadar güçsüz olmalı. Etrafta olmalı.
Pencereden atlayıp dışarı çıkmalıyım.
Abla nefes alamıyorum.
Manas, sana hiçbir zarar gelmeyecek. Hiçbir şey olmayacak. Lütfen korkma. Kimse var mı? Merhaba. Merhaba, orada kimse var mı? Lütfen bizi dışarı çıkarın. Manas. Manas, merak etme. Merhaba. Bak Manas, sana hiçbir zarar gelmeyecek. Cesur ol Manas, cesur ol. Ayrıca sen gergedansın. Cesursun değil mi? Ve biliyorsun, gergedan çok güçlü bir hayvan değil mi? O her sorunla savaşabilir. Ve biz henüz filimizi bile bulamadık. Hadi gözlerini aç Manas. Nefes al Manas. Kimse var mı? Lütfen bize yardım edin. Tamam, söyle bana. Senin için hayatının en güzel anı hangisiydi? Manas, düşün ve bana anlat.
Vahşi aslan gergedanı ele geçirdi. Şimdi ne yapmalıyım? Onu yemeli miyim?
Hayır. Babamın benimle oynadığı gün hayatımın en, en güzel günüydü benim. Abla, senin en sevdiğin anı hangisi söyle.
Bırak. Sana beni bırak dedim. İnatçı kibirli adam, bırak dedim. Bırak diyorum sana.
Seni seviyorum Yasemin ve seninle evlenmek istiyorum.
Hayatımın en güzel anı filin ve babamın oyunumuz için bizimle prova yaptıkları gündü. Bu benim hayatımın en güzel anısı. Manas, sana ne oldu? İyi misin Manas? Yardım! Biri bize yardım etsin. Merhaba, biri bize yardım etsin lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.